My Arab friends around the world, Salam alaikum. Be safe and follow us by watching Kurulus Osman exclusively on Norplay every Wednesday. We love you all.
Haçlı ordusu Selçuklu topraklarını kana bulayacak. Kana.
Atamın intikamını almaya geldim soysuzlar.
Tez vakitte Faysal'la evleneceksin, o kadar.
Beni de mi öldüreceksin?
Melikşah, Haçlı ordusuna karşı kazanamayacağını anlayacak.
Ne kadar da güzelmişsin.
Bir Selçuklu hatununun ırzına el uzatmak, ecelini çağırmak demektir.
Sultan Melikşah'ın kanı yerde kalmayacak.
Sultanım.
My Arab friends around the world, Salam alaikum. Be safe and follow us by watching Kurulus Osman exclusively on Norplay every Wednesday. We love you all.